Hocam haftalar sonra 3 puanla tanıştık. Gerçekten müthiş bir kenetlenme. Bu hafta siz de içinize kapandınız. Aslında hayırlı da oldu belki. Takım gerçekten çok baskılı oynadı. Ve yine muhteşem bir taraftardan bahsedelim.
Evet, taraftar.
Sizin geldiğiniz günden itibaren taraftar da sonuna kadar destek olmaya devam ediyor. Öncelikle maçın hikayesini sizden bir duyalım.
Maçın hikayesi aslında baskılı ve istekli başlayacaktık. Yani bugün burada bunu rakibe de hissettirmeyi düşünüyorduk ki öyle de başladık. Golü de bulduk. İlk yarım saatlik dilimden son derece memnunum. Farkı da arttırabilirdik orada. Final vuruşları, final pasları. Ancak ilk yarının son 15 dakikalık bölümünde maalesef yine bir gerginlik. Orada oyunun kontrolünü rakibe verdik. Talihsiz bir gol yedik uzatma dakikalarında. Onun öncesinde bir iki pozisyonumuz var. Yapabilseydik ilk kaleyi bulan şutları maalesef gol oldu. Ve bu ortayla oldu aslında.
Ve jeneriklik bir gol oldu.
Maalesef şanssız bir gol oldu. Ancak devre arasında arkadaşlarla konuştuk. Yani tekrar 3. bölge baskılı başlayabilirsek ki yani taraftar için söyleyecek kelime bile bulamıyorum. Bugün çok arzulu, istekli ve belki de en önemlisi agresiflerdi. Yani bu maçı kazanmayı çok istediler. Bu da takıma sirayet etti zaten. Takım da bu anlamda onlara cevap verdiğini düşünüyorum ben. İkinci golü bulduk ancak yani memnun olmadığım bölüm aslında 11-10'luk olan bölüm. Yani bu bölümden net bir şekilde memnun değilim.
10 kişi kalmak bize yaramıyor mu hocam?
Çünkü çok daha sakin olmamız gerekiyordu. Evet, 2-3 tane pozisyona girdik ama çok daha fazlasına girebilirdik. Daha sakin olabilsek, daha fazla çok mesela geride kabul ettik oyunu. Kendi aramızda kabul ettik rakip 10 kişi kaldığı bölümlerde. Daha fazla öne oynamalı, daha fazla öne çıkmalıydık ki hayır, o biraz da tabii ki kazanma psikolojisi, yani skoru koruma psikolojisi de var burada.
Hocam bunu siz mi söylediniz oyuncular?
Bir gerginlik de var muhakkak. Biz onlara, yani ben açıkçası sıralamadan bağımsız, yani sadece oyuna odaklanmaları, oyunu düşünmeleri ve performansa odaklanmalarını söylüyorum. Çünkü bulunduğumuz konum olmazsa olmaz mantığı biraz oyuncuları geriyor ve strese sokuyor. Bunlardan uzak, dediğim gibi performansa dayalı ve oyuna dayalı gitmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bugün üzerinde kazanmak çok ama çok önemliydi. Tekrar taraftara teşekkür ediyorum. Daha hiçbir şey, tek sadece bir adım attık. Şimdi Cuma, Salı ve Cumartesi çok çok ama çok değerli 3 karşılaşma oynayacağız. Çok çabuk şekilde bunu bu gece sevineceğiz. Yarın antrenmandan itibaren Cuma günkü İstanbulspor maçına hazırlanacağız.
Hocam
Hocam geldiğim günden bu yana hep anlık bakıyorum dedin.
Evet.
Bu karşılaşmayı kazandınız. Zaten Mustafa Er yönetimindeki iç saha performansları Bursaspor'un belli. Ama deplasmanlarda biraz zaafı var. Şimdi İstanbul maçı çok önemli.
Evet.
Daha sonra Gençler Birliği maçı var ki Nisan ayında inanılmaz bir maç temposu olacak.
Önemli, evet. Kesinlikle.
Hocam Bursaspor ligde kalacak mı? Özellikle yine ben
Kesinlikle.
ki rakiplerimize de oynayacağız.
yani rakiplerle de oynanacak. Gerçekten bunu çok merak ediyoruz ki zaten bunun cevabı tabii ki kalmak ama sizin yorumunuz ve gördükleriniz neler?
Biz hepimiz inanıyoruz. Artık oyuncularımız da inanıyor. Oyuncuların bazı tedirginlikleri vardı. Özellikle o iki tane 9 kişi, rakibin 9 kişi kaldığı maçlarda çok ciddi kırılmalar olmuş. Yani mental anlamda, özgüven anlamda çok ciddi kırılmalar olmuş. Tabii bu kolay değil. Bu bir süreç. Bu bir süreç. Her gün, her geçen dakika, her geçen gün, her geçen maç bu daha fazla üzerine koyarak devam edecek.
Dezavantajlarımızdan bir tanesi takımımızda 5-6 tane maalesef fiziksel olarak hazır olmayan oyuncularımız var. İşte Massimo gibi ameliyat olmuş döndü. Cenk gibi uzun süre ara verdi. Namık'ın diz problemi var. Kubilay takımdan ayrı kalmış, ara verdi. Ramazan 7 ay oynamadı. Evet belki bir Eyüp maçı ama hala maç eksiği var. Gibi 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 bazı oyuncularımızda bu da var. Yani biz kadro yaparken yani kimi nasıl değerlendirelim? 11 mi başlasın? Kaç dakika oynayabilir? Sonradan kimleri sokabiliriz? Bunları da düşünüyoruz. Yani maalesef bazı yerlerde eksikliklerimiz var. Fiziksel anlamda eksikliğimiz var. Bu da oyuna sirayet ediyor. Bu oyuncularımızı da maksimum şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Yani bu anlamda da ama ben takımın şu andaki birlikteliğinden, beraberliğinden, en önemlisi inancından son derece memnunum. Bugünkü karşılaşma bu anlamda çok değerliydi ama bizim 2-3 maç üstte kazanacak bir seri yakalamamız lazım. Bunu tamamen zirveye çıkaracak ve maksimum seviyeye getirecek. O yüzden tabii ki her maç çok önemli. Bizim için şu an varsa yoksa tamamen İstanbulspor maçı. Diğer hiçbir maçla ilgilenmiyoruz. Ama çok çok önemli bir maç. Bu maçtan istediğimize dönebilirsek çok net bir şekilde önümüz çok daha net görebileceğiz o ışığı. Ben öyle düşünüyorum. Onun için yarından itibaren tamamen ona odaklanacağız.
Hocam psikolojik seviyeden de bahsetmiştin ilk geldiğinde.
Evet.
Şu anda futbolcuların hepsinin yüzünün güldüğünü görüyoruz.
Evet.
Yani çok farklı bir atmosfer oldu. O da sahaya yansıyor herhalde.
Ya hep söylüyorum ben, burada yönetim kurulumuzun da çok ciddi katkıları var. Yani burada en önemli konu güveni sağlamak. Yani Bursaspor'un sadece ben hep söylüyorum, bu senin özelinde değil. Son yıllarda kaybettiği kavram aslında güven kavramı. Güvenin olmadığı yerde, samimiyetin olmadığı yerde, sıcaklığın olmadığı yerde maalesef işlerin rayında gitmesi çok zor. Zaten senelerdir bu problemi yaşıyoruz biz. Şu an içeride bir sıcaklık var, bir samimiyet var, bir güven ortamı var. Oynayan oynamayan herkesin birbirini desteklediği bir ortam var ve oyuncular birbirine sarıldı. Zaten bizim en büyük silahımız bu olacak. Hele hele taraftarımız her maç bu şekilde istekli, arzulu ve agresif olursa ben takımımızın çok daha iyi oyunlar oynayabileceğini önümüzdeki günlerde düşünüyorum. Onlara ayrıca tekrar gerçekten ciddi bir parantez açmak lazım. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam son olarak en kreatif oyuncumuz Massimo Bruno. Onu da mutlaka ki kazanmak istiyorsunuz. Bugün biraz daha becerikli olsa 3-4 olacaktı. O da sanırım bir de kendini ispatlamak istiyor galiba tekrar.
İşte fiziksel eksikliği var. İspatlamaktan ziyade onu hani ispatlamak, Massimo'nun öyle bir şeye ihtiyacı olduğunu çok düşünmüyorum. Hani zaten kariyeri belli, ciddi bir ara vermiş. Ameliyat olmuş, yani vücudu sıfırdı buraya geldiğinde. Tekrar başladı. Üzerinde şu an bir yük var, bir ağırlık var, onu atamıyor. Onu attığı zaman zaten çok daha rahat hareket edecek saha içerisinde.
Çok daha fazla katkı verecek.
Hepsi katkı verecek. Diğer oyuncularımız da aynı şekilde. Biraz önce söyledim, 5-6 oyuncumuzda bu problem var fiziksel anlamda. Ama biz onların dakikalarını ayarlamaya çalışıyoruz. İşte kim başlar, kim sonradan girer. Onları bölerek onlardan da maksimum seviyede maksimum verimi almaya çalışıyoruz.